Arkadaşlar şimdi makyajlarımızı tanıtacağız.
Şununla başlamak istiyoruz. She'nin kız parfümü 24 saat koruyucu tutuyor.
She'nin Böyle zaten She kız parfümü de ama She daha doğrusu. Bu yeni çıkan marka bilmiyorum ama benim almadığım için Yağmur almış. Yeni markası mı?
Evet.
Tam yeni markaymış. Bu şekil. Hı.
Şimdi şöyle bir tarak. Aynalı.
Aynalı tarak küçük. Şu şekil açayım. Kapatayım.
Kapaması da böyle.
Şimdi sıra neydi? Maskara.
Maskarada.
Ben size bunu göstermiştim. Şu şekil Gleam maskara yazıyor. Şu şekil ruja benziyor ama şu tarafı orası öyle değil. İstiyorsan tut Yağmur şunu az. Şu şekil. Bu şu şekil. Çok akışkan. Şöyle. Düştü ama Yağmur.
Ay.
Bu düşüyor ama.
Orada dursun.
O dursun öyle. Şimdi sıra
Şimdi sıra rümelde. Şöyle göstereyim. Markası yazmıyor bunun.
Etiketini çıkartmış herhalde ya da yok.
Etiketi yoktu.
Tamam aç o zaman.
Bu biraz sıvı değil. Şöyle.
Benimkisi de benzemiyor ama
Bu rümel.
o çünkü Maskara olduğu için o da.
Maskara.
Şimdi sıra hangisi var?
Sıra Alyana'da.
Alyana. Bende de vardı ama ben getirmedim. Benimkisi kalpliydi. Çok güzeldi altın rengi.
Şöyle.
Şu şekil. Bu şu an Avratit Paris diyor. Şu şekil dur.
İçini açalım, gösterelim.
Böyle içini açın.
Şöyle. Kuruyunca dökülüyor. Az kalmıştı bunda.
Şimdi
Şimdi ise
onu getireyim tamam.
Ravi Arrest'den bir far.
Şu şekil. Yani açıktan koyuya doğru geçiyor. İstiyorsan açayım bekle. Ya şunu açsana, tek elle açamıyorum.
Evet şöyle göstereyim.
Böyle biz bir kere ruj yapmış.
Altın sarısı var. Orta kahverengi.
Kahverengi. Açık yani süt kahverengi. Bu da koyu.
Evet, bu da koyu kahverengi.
Onların yarısı gitti çünkü biz onunla ruj yaptık. Ama video çekmeyi unutmuşuz. O yüzden gittim.
Ve
Onu
Ve rujumuz küçük.
Rujmuş küçük. Ama güzel kırmızı.
Evet, kırmızı renkte. Ve lip balmı.
Bu da lip balm. Ben aldım bunu.
Yapmadık yani.
Yani Glossy's. Şurada. Lip balm çilekli.
Evet, bunu da koyalım.
Çok güzel.
Şimdi ise lip balm.
Lip can mı?
Evet.
Aynen lip can yazıyor şurada. Burada okuyorum. Agiva Soft Lip Balm olacak aslında ama can yazıyor, lip can. Bu da beyaz şeffaf tarzı.
Evet, şöyle. Şöyle. Şurası çıktı.
Bu da beyaz. Şu da en sevdiğim ruj.
İç koptu ama.
Nerede?
İçinde.
Hani? <laughs>
İnanamıyorum.
Sürpriz oldu bize de.
Kopmuş. Şöyle bunu hiç kullanmadım.
Ellerinden o da kırmızı.
Çıkmadığı için.
Hiç kullanmadık daha doğrusu. Hangisine geçelim, onu mu?
Şu şey yazan bir farımız var.
Tamam, o da şimdi şu.
İçi böyle şekilde.
Bak şu ikisi far. Bu ruj. Bu da allık.
Bu da allık. Bu da fırçası.
Şu ruj ama çok güzel.
Çok güzel sürülüyor. Ben de bayılıyorum.
Bunlar da ikisi dudak kalemleri. Nerede o? Dudak kalemleri ikisi. Biri kırmızı, biri de
Böyle pembe
pembe tarzı falan.
Evet, bunları da koyalım.
Bu da allığımız. Bu Fashion Colors.
Kırmızı renkte. Çok kırmızı yaptığı için seviyorum.
Fashion Colors Parsodi. Şu an düz yazamıyorum ama çok güzel bir allık.
Evet.
Koyabilirsin. Hangisi geçeceğim? Geçeceğim.
Şimdi bu.
Onu ben kendim yapmıştım.
Yani
Kidzania'da. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Bunların markalarını öğrenmek istiyorsanız biz bazılarını takıştır falan filan o tür mağazalardan falan alıyoruz.
Japon pazarından alıyoruz.
Bazenleri işte öyle tür şeyleri yapıyoruz.
Evet.
Bazen ben küpelerimi falan filan Katon'dan alıyorum. Ruj falan. Defok'ta da var. Yani öğrenmek istiyorsanız yani o yüzden sordum. O da güzel kokuyor. Bu da
Şimdi görünmeyen bir ojemiz var.
oje değil mi? Neydi bunun adı ya? Hatırlıyorum da. Uf, işte boşver. <laughs> Şu şekil Yağmur, onun arkasında etiket var mı? Yok, tamam. Şöyle bu da. Bunda var mı? Yok.
Şimdi şöyle.
Bu da simli pembe.
Evet, simli pembe. Golden Rose Paris Nail Curtain şeyi.
Sen de düz yazıyorsun benim gibi. İngilizce biraz. Bu da Former
Kırmızı renkte.
Lol Animer.
Flarmer
Böyle işte kırmızı.
renginde. Evet, kırmızı. Ve geçtik farımız.
Bu da farımız.
Her renkten var.
Şu şekil açalım.
Büyük bir far.
Açar mısın? Bunlar Yağmur'un da vardı ama artık ah, rahmet eyledi o da. Bu şekil.
Şu fırçası var.
Evet.
Acayip güzel renkler var.
Şimdi bize hoş.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.
Şey arkadaşlar, bizim bütün makyajımız bu kadar değil. Aslında makyajın ikinci videosunu da çekeceğim ben. Artık diğer kalanlarını yaparız. Yani hani görüşmek üzere arkadaşlar.